Herkes kendi hikayesini yazıp oynuyor. Ben de arkamda kalan hikayeme yenisini yazdım. Işık tuttum ve oynadım. Yenilgilerimin acizliğimi oldu, büyüdüm. Şikayetim oldu belki kendime, yaradanıma değil. Dağı düşmeden, denizi boğulmadan geçtim. Nice yollarda yürüdüm, nefessiz kaldım. Ne hadsiz, acımasız, kendini bilmezlerle savaştım. Bazen durup dinlenip düşündüm. Karşıdan bir tabloya bakar gibi uzaktan bakıp izledim kendimi. Hatalarımla piştim. Dinledim benim içimdeki beni. Tıpkı aşina olduğum bir melodiyi dinler gibi. Şikayet etmek ne haddime dedim. Sustum ve izledim. Gökyüzünün mavisinde özgür kuşların kanat çırptıklarını gördüm. Toprakta karıncanın yuvasına kendinden büyük ekmek kırıntısı götürdüğünü gördüm. Çiçekte kelebeğin kısacık ömrüne rağmen hayata tutunduğunu gördüm. Arının durdurak bilmeden sanat icra eder gibi petek petek dokusunu gördüm. Tabiat ananın bize sunduğu uçsuz bucaksız güzellikleri gördüm. El ele veren, kalbi aşk için atan sevdaları gördüm. Yüzündeki çizgileriyle, saçındaki aklarıyla ömrünü veren nice insanlar gördüm. Çöpleri karıştıran çocuğun bulduğu kuru ekmekle bile mutlu olduğunu gördüm. Hasta yatağında umudunu yitirmeden sabırla bekleyenleri gördüm. Gözleri görmeyip nefes aldığına bile şükreden elim ayağım var diyenleri gördüm. Hiç kimsesi olmadan yaradanım var, bana yaradanım yeter dediklerini gördüm. Manav tezgahının altında atılmış, çürümeye yüz tutmuş sebzeyi alırken gözleri parlayan teyzeyi gördüm. İşte herkes, herkes kendi hikayesini yazıp oynuyor. Bu oyunda sahne farklı, oyuncular farklı. Ama yazan hep aynı. Bir varmış, bir yokmuş misali.